Onaylarım. Çünkü iki yüz kırk dokuz şehidimizin katillerini, af yetkisini biz kendimizde bulamayız. Böyle bir yetkimiz yok. Efendim George ne der? Hans ne der? Helga ne der? Bizi onlar ilgilendirmiyor. Ahmet ne der? Hasan ne der? Hüseyin ne der? Ayşe ne der? Fatma ne der? Hatice ne der? Allah ne der? Beni o ilgilendiriyor. Onun için kardeşlerim, darbe girişimi sırasında Ankara'da Türkiye'nin kalbi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ni bombaladılar. Aynı şekilde Gölbaşı Özel Harekat Merkezi'ni, hemen yanımızdaki Ankara Emniyet Müdürlüğü binasını bombaladılar. Kardeşlerim, özel kuvvetleri bombaladılar. Tanklarla, zırhlı araçlarla milletimizin üzerinden geçtiler. Kahramankazan'da Genelkurmay Başkanlığı önünde, Jandarma Genel Komutanlığı önünde milletimize ateş açtılar. Fakat ben bu milletle gurur duyuyorum. İftihar ediyorum. Zira tanklar benim vatandaşımın üzerine yürürken o anda, o anda arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Siz gövdenizi o tanklara siper ettiniz. Siz gövdenizi o F on altılara siper ettiniz. Onlar zannettiler ki bu modern silahlarla biz bu işi bitireceğiz. Bitiremediler. Niye? Estaizu billah, bismillah. Ve mekaru ve mekarallah, vallahu hayrul makirin. Onlar tuzaklarını kurdular. Ama Allah'ın tuzağının üzerinde bir tuzak yoktur, bunu bilmiyorlardı.
Ve tokadı yediler mi? Milletten yediler. iki yüz kırk dokuz şehit verdik. iki bin yüz doksan üç gazimiz vardı. Ama tokadı yediler. Bundan sonraki tokat daha da büyük olacak. Daha da büyük olacak. İnşallah Ankara İstiklal Harbi'nden sonra ikinci defa gazilikle şereflendi. Ankaralılar şehit oldu. Gazi oldu. Ama asla teslim olmadı. Başkentini teslim etmedi. Ülkesini teslim etmedi. Meclisini, Cumhurbaşkanlığı Külliyesini, Genelkurmay'ını, Emniyet Teşkilatımızın binalarını, sokakları, caddeleri darbecilere teslim etmedi. Ulaşabilse başının üzerinden geçen F on altıları tutup yere çalacak bir inanç ve azimle darbecilere direnen tüm Ankaralılara şükranlarımı sunuyorum. Saygılarımı sunuyorum. O ne imandı? İman başka bir şey. İmandır o cevher ki ilahi ne büyüktür. İmansız olan paslı yürek sinede yüktür. Siz o imansızlara imanınızla gereken dersi verdiniz. Kardeşlerim, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Ve gazilerimize şifalar diliyorum. Ne diyor Akif? Ruhumun senden ilahi.